Ayrıca bugün sizlere pek canınızı sıktırmamak için ileriden başlattım. Şimdi arkadaşlar direkt Maradona'yı çıkardım bu arada ben Maradona. Bir de üstüne de Abdülkerim'i çıkardım. Onun videolarını atmadım ama siz de gö- görüyorsunuz şu anda. Böyle Juventus'a karşı yapıyoruz ve Juventus iki sıfır önde. Oo. Abdülkerim. Thuram. Thuram. Faul hocam ama. Hocam faul yeter. Abdülkerim bu arada yüz birlik Abdülkerim aldım. Ben almadım. Takastan yaptım. Thuram. Ya. <clears throat> Çok ihtiyacım vardı. Ben de aldım arkadaşlar. Ya, stoperim doksan dokuzdu. En azından yüz birlik. Bir de Galatasaray tanıdığım oyuncu. Ya Maradona faul. Normalde Van Dijk'ı kullanıyordum. Ama yine de Van Dijk eskidiği için artık Van Dijk kullanmıyorum. Yani Van Dijk'ı direkt satacağım artık. Bu arada Sait Maximin de var. İsteyen alabilir yani. Ben direkt kaleye döneyim. Aha. Gördüm şimdi pasını. Şimdi koşu başlattım da. Nerede başlattım ya? Çok sıkıntı yere koşu başlattım. Ah! Hocam faul ama yeter ya. Hadi. Hadi. Tamam güzel. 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 Attı çalımlarını. Gol. Güzel. Bir tane gol attık. Güzel. Bunu alırsam bu son maç size son maçtan başlatmak istedim videoyu. Bu maçı alırsam eğer arkadaşlar eğer alırsam e, direkt doksan birlik ama yüz birlik olarak yansıyan bize şey gelecek. Yani, yani doksan birlik ama bir tane oyuncumuz yüz beşlik olacak. O da Maradona. Maradona mı yüz beşlik yapmak için bir doksan üç yüz yedi kutumuz var. Onu açacağız. Evet ben çok şanslı şeyler gelmiyor yani. doksan üç yüz üç pardon arkadaşlar, yüz üç yüz yedi olsaydı zaten yuh derdim ben. Deli gibi açarım. Hocam ama penaltı mı?
Ceza sahası içinde ve gol. Maradona ilk golü gol. Maradona ilk golü. Maradona'nın ilk golü bu arada bu arkadaşlar. Maradona ile hep sert vurduğum için Maradona ile gol atamıyordum. Maradona da ilk golünü attı bu maçta. İyi goldü. Ters köşe güzeldi. Kaleci doğru yeri tahmin etti ama birazcık havadan gitti top. Güzel vurduk. Adamlar bu arada iyi oynuyor ha. Maradona. Gitsene be Maradona'yı be. Bak hele kar yağıyor. Yani bizim bizim dışarıda kar yağıyor şu anda. Belki karı da çekip size atarım. Bu arada bir tane oylama yaptım. Yani bir derbi sonucu. Sizce kaç kim yener? Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi? Yorumlara yazın. Galatasaray stadı diye Galatasaray vermez diye düşünüyorum. Kolay kolay. Galatasaray çünkü kendi stadyumunda çok iyi oynuyor biliyorsunuz ki. Ama arkadaşlar A Z Alkmaar'a yenildik. Avrupa Ligi'nden ayrıldık ama arkadaşlar arkadaşım dediği bir şey vardı. Şimdi Avrupa Ligi'nde oynasaydık, biz devam etseydik bütün oyuncularımız sakatlanacaktı. Galatasaray'ın bütün oyuncuları sakatlanacaktı. Sonra arkadaşlar Süper Lig maçlarında oynayamayacaktık. Arkadaşım bana bunu söyledi. Ben de mantıklı buldum okulda. O da söylediğini ben size söylüyorum. Şimdi biz Avrupa'ya devam etseydik, Osman falan sakatlansaydı maçları eksik çıkacaktık. Yani Avrupa Ligi falan yüzünden, hepsi yüzünden kırmızı kart cezalı olan oyuncular da oldu. Maçları çıkamadılar. Onlar yüzünden berabere kaldık. Avrupa Ligi yüzünden şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'nin başı belada yani. Arkadaşlar biz Avrupa Ligi'ni kazanamadık diye yani ben üzülmüyorum. Üzülmeye de gerek yok yani arkadaşlar. Kazanmak da var, kaybetmek de yani. Onun için üzülmeye gerek yok yani. İlla ki Fener de yenilecek yani. Fener de hep taşıyacak hali yok ya yani takımını. Arkadaşlar yani Talisca falan taşır maçları. Hoppa. Ya yapma be. Çok hızlı gitti top. Keşke Thuram'la vursaydım ya. Thuram'la. Arkadaşlar siz e-futboldaki geninizi söyleyin. E-futboldaki diyorum. F C'deki geninizi söyleyin, merak ettim. İsteyenler benimle ve satmak isteyenler de varsa yorumlara yazabilirler.
Ben Brawl Stars videolarımda gelsin mi? Onu arkadaşlar bu kanala atmam bu video bu kanala. Bu kanala arkadaşlar bir tane değişik videom var. O da arkadaşlar Squid Game Kıran Kıran oynadığım videom var. Arkadaşlar onu da yükleyin, o güzel bir oyun yani. Ama arkadaşlar bu arada Netflix olanlar sadece yükleyebiliyormuş. Ben de onu yeni öğrendim. Yani Netflix olmayanlara geçmiş olsun. Oynayamayacaklar. Hocam penaltı ya, yeter. Ama bıktım artık ya. Kaçıncı faul yapıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Kardeşim yeter ama ya. Ayağımızı kırdınız vallahi. Önümüzdeki maçlara sakat çıkacağız yani. Kırmak istiyorlar herhalde bizimkilerin ayağını. Uzatmalara gidiyoruz şimdi. <clears throat> Ay hiç yenilmeden bu arada. Hiç kalan tekrar hakkı demeden kazanmaya çalışacağım. Ben Türk milliyetçiyim. Onu diyesim geldi bir anda. Ben Türk milliyetçiyim. Ne anlatıyorum be abi, gözünü seveyim be teyzem. Hoppa hadi. Geçmiş olsun kardeşim. Hop hocam ama faul yeter. Yeter hocam ama. Şu Fevzi Korsan'ı şuradan bir yağmurlasak ya. İşte hocam olmuyor. Hocam olmuyor. Burada Galatasaray Fenerbahçe tahminimi de yapacağım. Olsa yes. Ben topu tutacak sandım. Korktum. Ya hayır sıçacağım. Ya elme değme değme lan. Penaltıları hiç bırakmak istemiyorum. Ya penaltıları da yeniliyorum çünkü. Uzatmaları gördüm bari. Bari yenilmeyeyim. Hadi kaka. Hadi be attım be. Bravo. Ya yapma be kaka be. Kardeşim adamlarımızı sakat öldürdüler ya. Oğlum yeter ama ha. Şimdi değsen bir ayağına. Al işte. Bundan işte ben yapıyorum böyle kaleciyi çıkarıyorum. Ay çıkarmamak istiyorum ama çıkardım işte gerizekalı gibi. Kaka. Hoppa. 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 Ya yapma artık.
Arkadaşlar yeter ya. Bir tane bile gol atamadık. Gel lan buraya. Hadi lan korkun lan benden. Hadi lan. Hadi lan atarım. Hadi. Hadi atarım. Hadi be. Maradona koş Maradona. Maradona koş. Kardeşim seni boşuna mı aldım dün? Dün gözüm yandı seni alacağım diye ya. Koşun be kardeşim be. Kadroda koşan yok ki ya. Ya şimdi ben ne yapacağım burada? Tek kişi mi oynayacağım yani? Hoppa. Aynen abi ne istersen abi. Evet hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu çok kısa oldu ama bay bay.